Destur!
Sultanım.
Osmanlı'nın has evlatları. Siz var olduğunuz sürece bu milletin sırtı yere gelmez evelallah.
Teveccüh buyurursunuz sultanım.
Sultanım, Mustafa ve Ali Efendiler 6 aylık terbiyeden sonra bugün hocalarını mağlup ettiler.
Âlâ. Allah gayretinizi arttırsın.
Amin.
Osmanlı toprağının en büyük harp ustaları olan iki kıymetli hocamızı 6 aylık talimin sonunda yenmek, yediğiniz ekmeğe helal olsun yiğitler.
Olması gereken olmuştur. Boynuz kulağa geçmiştir sultanım.
Âlâ. Tekamül devam ediyor. Âlâ.
Hadi bakalım. Üstünüze çeki düzen verin. Sultanım, biz hazırız.
O zaman destur verildi.
Leyla, sen ne yapıyorsun burada?
Ayşe abla. Abla ben merak ettim.
Neyi merak ettin?
Ya başına bir şey gelirse diye.
Korktun yani. Sen daha sonunda ölüm olmayan bir müsabakada bile yüreğin ağzında geziyorsun. İzdivaç edince ne yapacaksın?
Nerede? Abla o benim farkımda bile değil.
Leyla, Mustafa çok ağır bir imtihandan geçmekte. Tez vakitte de kendine gelecek inşallah. Kendine geldiğinde de göreceği ilk yüz senin bu güzel yüzün olacak. Anlaştık.
Zorki, benim gürbüz oğlum. Zincirinden boşanmış kuduz köpek gibi saldırıyorsun.
Maşallah.
Gelin bakalım. Zamanı geldi.
Bu nedir oğlum?
Ne bileyim.
Ulan yıllardır gece gündüz buradayım. Burayı fark etmedim iyi mi?
Lan bir sus. Fır fır fır. Yeter.